Açık açık söyleyeyim. İlk günde söyledim. Ben bir saldırı olmuş, bir katil bana vurmuş. Ben bunu iktidarın sırtına yük etmek en kolay şu anda. En kolay. En kolay onu yapabilirsin. Bu yaptı. Ortakları yaptı, şu yaptı, bu yaptı. Biz siyaset yapıyoruz, sözle yapılıyor. Hepsi birden açıklıyor. Hem partinin genel başkanı, hem sözcüsü, e şey olmasın, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin genel başkanı. Bir partinin genel başkanının adını anmamak, partinin adını anmamak, o partide anmadığınız ismin sahibine değil, o partiye oy verenlere, gönül verenlere, o partinin kurucusuna saygısızlıktır. Biz öyle bir iş yapmayız. Yapanlar oluyor arada. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Sayın Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan çıktı bir açıklama yaptı. Ne gerekiyorsa yapılacak diye. Ben de dedim ki hiçbir partiyi bu saldırıdan sorumlu tutmuyorum diye. Şimdi o an diyebilirsiniz, sen yaptın da oldu. Ben bunu yapacak siyasetçi değilim. Ama şu anda iktidarın sırtında bir yük var. Bu saldırganın ilişkilerini ortaya çıkarmak. Katiller koğuşunda yatmış, koğuş arkadaşlarıyla irtibatı sürüyor. O arkadaşlarına birileri Ekrem İmamoğlu'na suikast görevi veriyor, bunu biliyor. Gidiyor söylüyor ve bu adam en azından takip edilmiyor. Telefonları dinlemeye alınmıyor. Bütün arkadaşlarımızın alınıyor, herkesin alınıyor. Telefonu dinlenmiyor, fiziki takip yapılmıyor. Yapılsa bir sürü ilişkisi ortaya çıkabilir. Bu saldırıyı yapmayabilir. Ama o gün biz geliyoruz. Ben oraya gideceğim. Siz de biliyorsunuz muhabir olarak. Ne zaman belli, ne zaman belli? Pazartesiydi A K M'deki tören. Pazar on bire alındığı akşam saatlerinde belli. Ve düşünün ki böyle bir adam orada ellerinde var ve birileri o adamı A K M'ye en yakın katillerine harekete geçiriyorlar. Ben geliyorum. Nereden gireceğimi ben bilmiyorum. Bir yoldan giriyoruz. Nereden çıkacağıma koruma ekibim riski değerlendirip genel duruma bakıp bakanların sokulduğu, herkesin sokulduğu otoparka bizim arabamızı da sokun diyor. Hatta gidip orada yer tutuyorlar. Görüntülerde bu var. Bir kişi hayır diyor, rütbesi daha yüksek diye bizim arkadaşlara oraya giremezsiniz diyor. AK Partililer girmiş. Ben ana muhalefet lideriyim. O törene katılan devlet protokolündeki en üstteki kişiyim. Bir araba girecekse benimki girecek. İkincisi girecekse protokol sırasına göre eklenecek. Buna hiçbirimizin de itirazı yok.
Herkes biliyor bunu. Ama on dört yıldır gerek A K M'nin gerek bütün resmi otoparklara girdiğim yerde, bu sefer milletvekili olarak girdiğim yerde milletvekili ve ana muhalefet lideri olarak bir kişi bizi oraya sokmuyor. Ve o kişi diyor ki arabanız burada duracak. Yani genel başkanınız buradan yürüyerek çıkacak. Saldırgan ilk andan itibaren hepinizin görüntülerinde var. İki saattir orada zaten. Beni karşılıyor. Yan yan bakıyor. Onun bunun böyle dolaşıyor etrafında, gidiyor oturuyor. Koluna açma germe hazırlık hareketleri yapıyor. O orada duruyor. Ve beni bir kişi aracımızı yer olduğu halde almadığı için oraya buradan yürütüyor. Şimdi ben bu kişiden şüphelenirim. Bu kişinin soruşturulması, o kişinin o gün emir talimat verdiği konuştuğu herkesle, benim koruma ekibim, oradaki trafik ekipleri, oradaki kendi ekibi, araçların şoförleri, girebilenler nasıl girdi onu sorup açıklığa kavuşturulması lazım. Bu kişi görevini sürdürürse, soruşturmadan bir sonuç çıkmazsa benim orada yüreğim çürür. Bu vakitten sonra bu olanlar Erdoğan'a yüktür. Bugün Erdoğan'ın sırtındaki yük, saldırganın bağlantılarının bulunmasını sağlayacak soruşturmayın en adil şekilde yürütülmesi. Bunlar olur. Bağlantılar çıkar. O koğuş arkadaşları, o azmettirenler bulunursa ne hala. Bulunmazsa sorumluluk iktidarda. Bizim yaklaşımımız budur. Onun dışında adımızı anmadan yazıp bütün partisine Sinan Ateş cinayeti protokolü uygulatanlar var. Özgür Özel'e taziye yapmayın. Taziye tweet'i atan önceki dönem milletvekiline telefon açıp kaldır bunu diyecek kadar. Arkadaşlar, istisnası Erkan Akçay, yirmi beş yıllık dostum, canlı yayında öğrenip tepki göstermiş, telefon açmış, ben döndüğümde de en iyi dileklerini söyledi. Ona haksızlık etmem. Onun da sosyal medya hesabında yok, yasağa o da uymuş ama kendi ağzıyla bu taziyeyi vermiş. Onun dışında insani en iyi ilişkiler içinde olduklarım, taziyelerine gittiklerim, cenazelerine katıldıklarım yakınlarının, iyi gününde kötü gününde birlikte olduklarım. Kimler kimler? Bir kişi bir paylaşım yapamıyor, yapana engel oluyorlar. İnanmayan dönsün baksın. Bir tarayın bir bakın.
Şimdi ben buradan bir suç yüklemem kimseye ama ben bunu hak etmedim. İnsan olarak on dört yıldır siyasetçi Özgür Özel olarak Manisa'da bildiğim bir M H P'linin, bir ülkücünün haberdar olup da cenazesine yetişmediysem, taziyesine gitmediğim, taziyesine gitmediysem telefon açmadığım bilip de yoktur. Mecliste yoktur. Bu görüntü üstünden ben tutup da senin irtibatın mı var, şunlar mı demem. O ben değilim. O ben değilim. Ama bunu hak eden de ben değilim. Kişinin bana ağzına geleni söylemiş, hakaretler etmiş, tehditler etmiş, evladını kaybetmiş, taziyemizi vermişiz, genel başkanımızı evine götürmüşüz. Dönmüş demiş ki, efendim bu arkadaşlardan biz neler neler yaptık, bak şunlardan kimse gelmiyor, geldi, insanlık dersi aldık demiş. O kişi bile bir telefona korkuyor, bir telefona, bir telefona. Oysa bize neler neler yaptığında biz koştuk onun cenazesine de, evine genel başkanımızı götürdük, telefon açtık, taziye verdik, ilgilendik. Bu yüzden ya siyaset siyaset kardeşim. Savaşta mıyız, siyasette miyiz ya? Size oy verenler savaş mı istiyor, hizmet mi istiyor? Yani gerçekten savaşta bazen durulur, taraflar durur, cenazeler alınır, dualar okunur. Bir durulur ya. Hiç alakasız bir yerde hiç olmayacak işlere kalkışan, sen bunları yapıyorsun diye ben ürker miyim ya? Ben ürker miyim? En alasını yolla, bütün koğuşu yolla, bir canımı alacaksın. Ben bir canımı vereceğim. Bak o zaman Türkiye'de neler olacak? Bu adaletsiz düzen nasıl değişecek? Sadece gidişinizi hızlandırırsınız. Beni ortadan kaldırarak sadece gidişlerini hızlandırırlar. Ben kalırsam siyasi mücadeleyle gidecekler. Bana bir şey olursa benim siyasetime ihtiyaç olmadan milletin vicdanıyla gidecekler. Ekrem İmamoğlu'nun mazbatasının alınmasına kırk günde sekiz yüz bin sana oy veren kişi Ekrem Bey'e oy verip destek verdi ya. Bu milletin vicdanında bir terazi var. Bunlarla sen bu millete ayar verebilir misin? Bu yumrukla Özgür'e ayar veremediğin gibi bu millete de veremezsin. Ne hapse atarak ne mezara koyarak. O yüzden boş işlerle uğraşıyorlar. Teşekkür ederiz arkadaşlar.